Simge Yapım stüdyolarından tüm vizyon izleyicilerine merhaba. Bir haftalık aradan sonra yine dolu dolu bir programla karşınızdayız. Sözü daha fazla uzatmayalım istiyor ve hemen ilk haberimiz için Hollanda'ya gidiyoruz. Hollanda temsilcimiz Ziya Develi, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Belçika'da gerçekleştirilen toplantısını Vizyon adına izledi.
Avrupa'da yaşayan kadın girişimcilerimizi aynı çatı altında toplamak ve onlara destek olmak amacıyla geçtiğimiz günlerde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun katılımıyla Brüksel'de bir toplantı düzenlendi. İlki geçtiğimiz yıl yapılan ve bu yıl ikincisi düzenlenen toplantıya katılım hayli yoğundu. Hollanda temsilcimiz Ziya Develi de toplantıyı Vizyon adına izledi. Türkiye'de 2007'den beri Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çatısı altında 7000 kadın girişimcinin bir araya gelerek Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çatısı altında faaliyetlerini sürdürdüğünü söyleyen Hisarcıklıoğlu, Avrupa'da da kadın girişimcilerimiz var. Kadın girişimcilerimiz Avrupa Birliği'nde de çok etkili dedi.
Bu akşam kadın girişimcilerimiz özellikle Hollanda ve Belçika merkezli kadın girişimcilerimizle bir araya geldik. Özellikle gerek bu bölgedeki iki ülkedeki kadın girişimcilerimizin ülkeyle çektikleri, ülkemizdeki çektikleri sıkıntılar neler? Gerek kadın girişimci olarak burada yapılması gerekenler neler? Onları ortak bir istişare ettik. Neler yapabiliriz diye. Türkiye Odalar Borsa Birliği olarak bu konuda kadın girişimcilerimize destek olmak istiyoruz. Bu kapsamda bir araya geldik.
Peki burada tabii ki şu anda Hollanda ve Belçika'daki kadın girişimcilerimiz mutlu oldular. Ancak şu anda bizi Avrupa'da izleyen, diğer ülkelerde izleyen bayan girişimcilerimize herhangi bir mesajınız veyahut müjdeleriniz var mı?
Bütün Avrupa'daki kadın girişimcilerimize Türkiye Odalar Borsa Birliği Avrupa Kadın Girişimcileri altında toplanmaya davet ediyorum. Her ülkede bu yapılanmayı yapacağız. Eğer onlar da bir çatı altına gelir müracaat ederlerse bir kişi dahi olsa ben razıyım. Biz başlatmak istiyoruz çünkü her şey bir kişiyle başlıyor zaten.
Peki efendim, biz de ATV Avrupa Vizyon Programı olaraktan sizleri hem destekleyeceğiz hem takip etmeye devam edeceğiz.
Ben de sizi kutluyorum. En çok izlenen kanallardan bir tanesisiniz Avrupa'da. Tebrik ederim.
Odalar ve Borsalar Birliği Avrupa Kadın Girişimciler Ağı Başkanı Mülkiye Aytar da konuşmasında amaçlarının modern Türk kadınını ön plana çıkarmak olduğunu söyledi.
Bu akşam bayan girişimcilerimizi bir araya Brüksel'deki tobb binası altında getirmemizin sebebi Avrupa'da bayan girişimcilerin tek çatı altında bulundurmak gibi bir açığımız vardı. Toplantılara katıldığımız bu süre içinde sürekli iş dünyasından erkek egemen toplumuyla baş başaydık.
Bu yüzden kadın girişimcilerimizi kurmaya çalıştık ve ilk defa Başkan Bey'in eşliğinde Brüksel'de topladığımız bu gecede çok katılım olduğunu gördük. Bu da bizi çok memnun etti. Gelen bütün arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum.